Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İzzettin Üser. YouTube kanalıma video hoş geldiniz. Bugün sizlerle Havran Hayvan Pazarı'na geldik arkadaşlar. Bugün günlerden Perşembe. Biliyorsunuz Perşembe günleri Havran Büyükbaş Pazarı. Cuma günleri Küçükbaş geliyor pazara arkadaşlar. Bugün de sizlere Büyükbaş hakkında, fiyatlar hakkında bilgiler alacağız. Bakalım inşallah güzel bir pazar videosu çekmeye çalışacağım. Güzel pazarlıklar yakalarsam onları çekmeye çalışacağım. Biliyorsunuz kurbana az kaldı. Bir ay kadar bir süre kaldı. Pazarın bugün iyi olacağını düşünüyorum. Bakalım içeriye geçeceğiz, göreceğiz. Çok vakit kaybetmeden içeriye doğru geçeceğim. İçeriye geçmeden önce arkadaşlar sizlerden ricam kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olmanız. Sizlerin desteği bizim için en önemlisi. Video hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Ve şu an videomu izleyip ve hala kanalıma abone olmayanlar da varsa lütfen kanalıma abone olurlarsa çok sevinirim. Şimdi içeriye doğru geçelim arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hayırlı işler kardeşim.
Sağ ol abi, sana da hayırlı işler olsun.
Nasılsın, iyisin?
İmam sen nasılsın?
Havran pazarındayız bugün diyorsun.
Evet, bugün de nasip aramaya
Ne getirdik abi pazara?
damızlık inek getirdik, danalı getirdik.
Damızlık inek getirdik. Şu gördüğümüz ineğe ne diyoruz abi? Şöyle bir çekelim senin ineği.
Şöyle bir çekelim. 100 kilo sütü garanti mayar veririm ineğimi.
İneğin mayar diyorsun.
Tabii.
Kaçıncı doğum bu inek?
İnek ikinci doğum.
İkinci doğum.
İsrail kanlı.
Maşallah. Kaç kilo süte mayar diyorsun buna?
30 kilo.
30 kilo süte mayar diyorsun.
30 kilo sütü garanti mayar hoşteyn cinsi.
Hoşteyn cinsi.
Simental dişi buzağılı.
Maşallah maşallah.
Buzağısı kabak.
Fiyat ne diyoruz buna?
Fiyat bunu 16 bin lira diyoruz ki nasip neyse o olsun.
16.000 diyorsun, pazarlık sünnettir diyorsun.
Tabi tabi tabi. Hiç sorun değil.
Maşallah kardeşim.
Sağ ol.
Bu ineklerin hepsi senin mi buradaki?
Bizim abi.
Abi bu ikinci ineğimize ne diyorsun abi fiyat?
Bunlar bıçaklık olarak geçiyor. Bunlar da fiyatları 10 liradan 11 arasında değişiyor.
10 lira 11 arası değişiyor.
Kilosuna, etine göre değişiyor.
Bıçaklık.
Tabii.
Bu bıçaklık diyorsun. Bu yandaki hepsi bıçaklık bunların.
Hepsi bıçaklık bunların.
Maşallah.
Bıçaklık ineklerimiz, hani buzağlarımız aç kalmasın diye bıçaklık ineklerimizi emziriyoruz.
Emziriyorsun. Bu şekilde diyorsun.
Tabii. Duble ineklerimiz.
Fiyatlar böyle.
Fiyatlar bu şekilde 10 lira 11 lira arasında civarında dolaşmak üzere.
Nasıl pazar bugün sence?
Pazarımız iyi, Allah bereket versin.
Allah
Nasipse bir şeyler yapıyoruz.
Yapılacak bakalım inşallah.
dua.
Kalitenin adresi olarak şöyle bir mergen hayvancılık var.
Abimiz selamünaleyküm abi, hoş geldin. Bugün
Abimiz
He.
Havran pazarına gelmişsin gene bugün.
İvrindi'nin büyük celeplerinden.
Her zaman.
Ne getirdik?
Şu yok be, kurbanlık almaya geldik de yok hayvan.
Var mı hayvan bugün? Bakmaya geldin, hayvan almaya geldin.
Fiyatlar yüksek.
Yüksek mi?
50.
İnşallah bakalım abi, inşallah olur.
He?
Kardeşim sana da teşekkür ederim. Hayırlı pazarlar.
Çok sağ ol abi.
Hacı abim zengin ol.
İnşallah satarsın.
İnşallah abiciğim.
Hayırlı işler.
Evet, burada da kardeşlerim var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hayırlı işler olsun. Ne yapıyorsunuz, iyisiniz?
Sağ ol abi. İyi abi, Allah'a şükür.
Ne getirdik pazara? Danaları mı?
Bu danaları getirdik abi.
Şöyle gösterelim bakalım. Bu kahverengi ne diyorsun danaya? Fiyat ne bunun?
Bunlar abi ikisine 15 bin lira istiyoruz.
Bir tanesi bu, biri bu.
Aynen.
İkisini 15.000 lira istiyorsun.
Aynen abi.
Bunların yaşı nedir, ırkı nedir?
Abi bu 10 aylık, bu 8 aylık, bu akbaş, bu da şavrele.
Aynen. İkisi de bunların şey, ufak da.
Aynen. Aynen abi.
Maşallah. Nasıl pazar kardeşim?
Vallahi abi işler durgun, bu bozuk abi pazar.
İşler durgun mu? Satış yok mu daha?
Yok abi.
Bekliyoruz diyorsun.
Aynen abi.
Bakalım pazarın durumu iyi gibi ama inşallah satarsın hayvanları.
İnşallah abi. Bak şurada da var abi danamız.
Orada da var. Ona ne diyorsunuz?
Abi buna da 4800 diyoruz abi.
4800 diyorsunuz. Bunun yaşı nedir?
Bu abi 6 aylık.
6 aylık. Hoşteyn mı bu?
Hoşteyn abi.
Maşallah. Hayvanların güzel.
Aynen abi.
Tamam kardeşim.
Tamam abi.
Hadi hayırlı pazarlar size. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Hayırlı işler.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasılsın, iyisin abi?
İyiyim kardeşim, sen de iyisin.
Ne getirdik abi pazara?
3 tane ineğimizi getirdik.
3 tane inek getirdik. Senin hayvanları bir gösterelim abi.
Bunlar kardeşim.
İnek bu. Kaç para diyorsun buna abi?
Buna kardeşim bu kurbanlık 6,5 lira diyoruz buna, yapacağız bir şeyler.
6,5 lira diyorsun. Bu kurbana çıkıyor.
Aynen. Pazarlık yapıyoruz abi. Pazarlık yaparız.
Maşallah abi, hayvan güzel. Bu yerli mi abi? Yerli mi bu?
Yerli mal bunlar.
Maşallah. Başka abi şu yandakileri de senin galiba.
Aynen. Bunlar hoştan diyoruz biz kardeşim bunlara.
Şöyle bir gel abi. Evet abi. Bunlara ne diyoruz?
Bunlara ne diyoruz? Bu ineğe buzağlı 20 kilo bir sütü var. 11,5 lira diyoruz buna.
Evet abi 11,5.
Bu ineğimiz bıçak.
O bıçaklık, ona ne diyoruz?
Yani ona da 9,5 lira diyoruz. Yapacağız bir şeyler.
9,5 lira.
Aynen.
Pazarlık sünnettir diyorsun.
Evet. Evet kardeşim.
Nasıl abi pazar sence bugün hareketli mi?
Vallahi pazar kardeşim, Havran pazarı bu ikinci haftası açıldı.
Evet.
İkinci hafta oldu açılalı. Yani pazarlarımız zaten durgun. Biz Bergama'dan geliyoruz, Kozak'tan. Bizim Bergama pazarı 4 hafta oldu açılalı. Yani pazarımız yerle bir yani.
Aynen.
İnsanlarımız şu anda esnafımız zor bir vahim durumda yani.
Doğru söylüyorsun.
Hayvan, ticaret, iş dönmüyor yani bir şekilde.
Evet. Evet abi.
Alıyoruz, satamıyoruz.
İnşallah bakalım daha hareketlenir abi. Kurbana daha az kaldı ama bilmiyorum bakalım nasıl olacak.
İnşallah bana az kaldı ama şimdi insanlarımızda da biraz sıkıntılar var yani.
Evet.
Bu hastalıktan dolayı da biraz maddiyat konusunda bir sıkıntı var yani. O yüzden şimdi herkesin de cebinde yani ben alayım kurbanlık yapayım düşüncesi yapamıyor insanlar yani, yok.
Evet. Evet abi. Belki çoğu insan kesemeyecek bile.
Aynen. Ben de öyle görüyorum.
Ya Allah herkese kesmek nasip etsin inşallah.
Zor durumda. Aynen aynen güzel kardeşim. Allah herkese kesmek nasip Ne demek kardeşim?
Tamam abi, teşekkür ederiz abi. Hayırlı pazarlar abi sana.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyiyim, sağ olasın.
Abi ne getirdik pazara?
Bir inek getirdim bıçaklık.
Bıçaklık inek getirdik.
Şöyle bir
Bir bıçaklık inek getirdim. Bir tane bıçaklık daha iki inek.
ne diyoruz abi bunlara fiyat bir?
Bunlara 16 diyorum ama soran yok.
İkisine 16.000 lira diyorsun.
Evet.
Bunlar ırkı ne bunların abi?
Hoş değil.
Holstein. İkisi kaç kilo gelir tahmini bunların canlı ağırlığı ikisinin?
İkisi 480 kilo falan gelir.
Gelir.
480 kilo gelir ama soran yok. Pazarlar kötü.
Soran yok. Maşallah abi. Başka ne var abi?
Kurbanlık güven var. Düğümüz var.
Kurbanlık düve var. Buna ne diyoruz fiyat abi?
Kapaklı. 12 diz ama soran yok.
12 lira diyorsun.
Evet.
Bunun şeyi ne abi? Irkı?
Semental.
Simental. Maşallah. Bunun ne gelir abi canlı ağırlığı?
Bunun canlı olarak 500 kilo gelir.
Canlı canlı. 5 kilo gelir. Tamamdır abi.
500 kilo gelir.
Bir ineğin daha var abi.
Evet, gel bakalım.
Bir de onu gösterelim şöyle.
Bir tane bir evi idare edecek kadar 15 kilo süt veriyor. 8 lira.
15 kilo sütü var.
8 kilo süt erkek buzağısı var.
Maşallah.
8 bin lira fiyatı.
8.000 lira fiyatı.
Ha.
Buzağısı bu, erkek buzağısı var.
Evet, erkek buzağısı. Ama baksana pazarda alım satım yok.
Maşallah. Bunun ırkı ne abi?
Bu da hoş değil.
Bu da hoşten.
İlkine doğurmuş diyor.
İlkine de olmuş.
Evet.
Maşallah abi.
Makineyle eline sağdırıyor.
Maşallah. Nasıl abi pazar satış var mıdır?
Satış yok abi. Hep esnaflar hep biri birbirimize bakıyor. Bir şeyler bekliyoruz bakalım.
Aynen.
Yapacak bir şey yok. Zarar kar bu işten kurtulamayız kendimizi.
Abi işler biraz sıkıntılı bu aralar.
Sıkıntılı.
Satışlar durgun, pazarlar durgun.
Evet.
Abi inşallah satarsın. Hayırlı pazarların olsun.
Sağ olasın kardeşim. Sağ olasın, bir şey değil.
Teşekkür ettim abi. Abi hayırlı olsun. Düveler satıldı mı? Ne kaça gitti abi düveler?
5'e buçuk.
5'er buçuk.
He.
Maşallah.
Kurbanlık ucuz.
Kurban oluyor mu bunlar?
Bağlandırmasınlar kurbanlığı.
Maşallah abi maşallah. Ucuz gitmiş. Alana satana hayırlı olsun abi.
Hadi parayı versinler. Çek çek çek. Bunlar dursun be, arabayı getireceğim ya. He. Kimlikler var mı? Kimlikleri? Vallahi arabada var, yoksa yok olmaz.
Evet arkadaşlar, iki tane yerli düve 5'er buçuğa satıldı. Alana satana hayırlı olsun. Fiyatlar bu şekilde. Düveler bunlar. Maşallah.
Tamam olacağını söyle. Aga kaça vereceğim?
Söyle fiyatını söyle diyor. Fiyatını.
Ya aga olur mu? Kurban olayım sana.
17.000 lira diyor abimiz. Yine.
Abi.
Maşallah.
Kaç oldu? Ya bırak bunu da sen bu tek alırdın bak. Kaç vuruyor?
Ali abi 17 lira.
Bu tek kaça vereceğim?
Abi tek vermeyeceğim ben bunu ya.
Ya ne? Ya
Erkek
ulan öldü diyor.
En son kaç oldu? Kaç olacağını Adamlara olacağını
Ya tek alayım. Tek alayım abi. Ya ikisinden mi var bıçakçı mıyım ya? Paramız yok burada. Kim abi ya?
Olacağını söyle ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
17 ayrı.
Olur mu 17 alınır mı? Alınır mı sen?
Kaça dersin?
Söylesene ya. Abi fiyat söyle ya.
Kaç para dersin? Kaça?
Abi fiyat söyle. Fiyat Amcam ben fiyatı kaç Ne vereyim?
Fiyat söyledi fiyat. Bir lira ya. 1 lira 10 lira.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tut tut.
16,5 alayım ikisini. Hayır gördü. Hadi hayır gördü.
Veremem uzat 13 lira vereceğim. Veremem abi. Bıçak parasını nerede vereceksin 13 lira ya? Yapma abi ya.
Oğlum biz de uğraşıyoruz. Uzun sürekli abi ya.
Yavrum doğrudur.
Yere akıyor. Yere akıyor. Sütler zebil oluyor. Bir tas koyalım bari altına.
Maşallah.
Maşallah hayvan güzel. 30 kilo süte mahyer arkadaşlar. 17 lira diyorlar. Nasıl inek, güzel mi?
İyi abi, 10 numara inek. Mallar kaldı abi elimizde. Satamadım.
Evet arkadaşlar, burada da abimizin danaları var. 2, 4, 6 tane danası var abimizin. Bunlar birer buçuk yaşında ortalama. Üst üste 9'ar bin lira diyor. Akbaş var, simental, hoşteyn var. Karışık. Hayvanları güzel maşallah. Abi selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kaç para diyoruz bu danalara?
Tamam bağlayacağım bir dakika ya. Abi. Ne öte bağla onlara ayırın.
Kurban oluyor değil mi bunlar dayı? Kurban oluyor değil mi? Maşallah.
Yok ya, tanesi.
Tanesi 15 diyor. Maşallah. Bunların ırkı ne abi? Irkı?
Kara sığır abi.
Kara sığır, yerli. Maşallah. Evet arkadaşlar, abimiz
Sana 15 diyor.
15 lira diyor. Birine bunu 15,5 mu diyor? Siyah olan 15,5. Diğerine 15 bin lira diyor. Maşallah. Hayvanlar güzel. İkisi de kurban oluyor. İkisi de yerli. Yerli hayvan ama bakımları güzel yani. Fena değil. Güzel et döker bunlar, lezzetli olur. Abi bir daha bir şey sorsam, canlı ağırlık ne gelir bunlar? 300'er kilo gelir mi? Maşallah 350 kilo gelir diyorlar. Hayvanlar güzel abi. Amca selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler.
Sağ ol.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim hamdolsun.
Amcacığım ne getirdik pazara?
Düve getirdik.
Düveleri getirdik. Bu düvelerin dördü de senin mi?
Dört de benim.
Şu en baştakinden başlasak kaç para diyorsun bu en baştakine?
Ona 17 diyoruz.
17 diyorsun. Irkı ne bunun? Hoşteyn mı?
Alacılardan hoş.
Alacılardan. Şeyi nasıl bunun yaşı?
Yaşı tamam.
Kurban oluyor.
Çok yok. Bu üçü de. Dördü de.
Dördü de kurban oluyor mu? Bu ikinci önümüzdeki bu kaç para?
17,5.
Bu da 17,5.
17,5.
Maşallah. Diğeri 16.
16.
En sondaki 12,5 diyor.
Ona 12,5 diyoruz.
Maşallah ineklerin güzel, düvelerin güzel abi.
He.
Bunlar canlı ağırlık tahminine gelir bunların.
Bilemem. Biz onu yapmayız.
Bir baskül yapmıyorsunuz.
Hiç.
Ayakta.
Ayakta satarız, bakarız işimize.
Evet, evet abi. Maşallah.
Ne yapacağız?
Amcamızın hayvanları güzel. Hayvanlar böyle arkadaşlar. Şöyle biraz daha yandan da göstereyim. Amca hayırlı işler, sana kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Sağ ol.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Nasılsın abi, iyisin?
Teşekkür ederim.
Abi ne getirdik pazara? Danaları mı getirdik?
Kurbanlık dana var, inek var.
Dana var, inek var. Şu kara dana galiba. Kara danaya ne diyoruz abi fiyat?
14 diyoruz.
14 diyoruz. Kurbana çıkıyor.
Kurbana uygun.
Uygun. Yandaki de dana galiba.
Evet.
O sarıya ne diyoruz?
13 diyoruz.
13 diyoruz. Bu da kurban oluyor.
Oluyor.
Öbürkü beyaza, kırdanaya 14,5 diyoruz.
14,5.
Maşallah. Şöyle ilerlesek abi, ileri doğru gitsek senin hayvanları.
İkindin geliriz biz hadi.
Buna ne diyoruz abi?
14,5 diyoruz aynı.
Bu da 14,5. Bunların hepsi yerli değil mi? Yerli ırk.
Yerli.
Diğerine ne diyoruz abi? En son bunu kaça verdik?
Bunu sattık abi. 11'e verdik.
11'e verdik maşallah abi.
Evet. Evet.
Maşallah bunun inekler de senin mi abi?
Benim.
İneklere ne diyoruz abi?
7,5 diyorsun.
7500 lira diyoruz bu kır ineğe.
Evet.
Öbürkü danaya 11 lira dana.
11 lira. Evet.
Bunlar kurban olur mu?
Olur, kurban oluyor.
Maşallah abi. Bir de şu dana var galiba.
Evet.
Bu danaya ne diyoruz abi?
12,5 diyorsun.
Buna da 12,5 diyoruz.
Evet.
Maşallah bu da kurban oluyor.
Oluyor.
Canlı ağırlık ne gelir abi bunlar tahmini?
350-400 kilo.
350-400 bandında değil mi hayvanlar?
Evet, evet.
Maşallah abi. Abi teşekkür ettim. Hayırlı pazarların olsun. İnşallah satarsın hayvanları.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Eyvallah. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler.
Sağ ol.
Abi ne getirdik pazara?
Dana getirdik, inek getirdik.
Şu dana mı önümüzdeki?
Dana.
Kaç para diyoruz abi bu danaya?
Bu 7,5 lira.
7500 lira. Irkı ne abi bunun?
Arka bunun.
Hoşteyn kırması mı?
Evet.
Yaş ne abi? Kurbana çıkıyor mu? Çıkmıyor galiba.
Kurban oluyor.
Diğerine ne diyoruz abi bu karaya?
Bu 7 lira.
7 lira diyoruz. Maşallah. Bunun yaşı ne?
O da aynı ya.
O da aynı. Kurban oluyor yani. Kapaklar atık bunların. Şu ineğe ne diyoruz abi?
İnek 8 lira abi.
8 lira. İneğin yaşı nedir abi?
8 yaşlarında falan anca.
Maşallah abi. Bu da hoşteyn kırması galiba. Maşallah. Nasıl abi satış?
Durgun.
Satışlar durgun. Hayırlısı olsun abi. Hayırlı pazarlar, hayırlı işler abi size.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar, burada da abimizin danası var. Irkı ne abi bunun? Yerli kırması mı?
Yerli kırmızı.
Yerli kırması bu. Maşallah 14.000 lira diyor. Kurban oluyor. Canlı 400-450 kilo gelir hayvan. 400 kilo gelir. Maşallah. Hayvan güzel. Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da abimizin hayvanları var. Abi selamünaleyküm.
Aleyküm selam abi.
Hayırlı işler abi. Ne diyoruz abi bu düve, düve mi bu?
Sağ ol. Bu kurbanlık.
Kurbanlık kaç para diyoruz buna?
Valla buna 8 lira para istiyoruz.
8 lira istiyorsun. Şöyle bir geçelim abi senin hayvanları. 8 lira alacak galiba bu hoşteyn.
Aynen, aynen alacağım.
Maşallah. Kaç gelir bunun canlı ağırlığı?
Canlı ağırlığı ne gelir? 350 kilo.
350 gelir. Yandaki danaya ne diyoruz abi?
Yanındaki dana iki tane onlar bak.
İki tane. Evet abi.
İkisine 18 lira istiyoruz.
İkisini 18 istiyorsun.
Evet.
Bunların ırkı ne abi?
Bu simental, bu şavrole.
Bu Chevrolet.
Aynen.
Maşallah abi hayvanların güzel. Bunlar ne gelir canlı ağırlık?
Vallahi bunlar ne gelir?
450 kilo.
450'şer kilo.
Aynen aynen aynen.
Allah Allah Allah. Başka ne var abi bu? Bu da senin mi?
Ha bu 1000 lira bu.
1000 lira.
1000 lira bu.
Bıçaklık mı?
Bıçaklık bu. Bir düğüncü verilecek bu. 1000 lira.
Maşallah.
Ha, yerli bu yerli.
Yerli hayvan.
Ha.
Bu gayri kart herhalde bayağı bir.
Aynen bu kart.
Son günlerini yaşıyor.
Son günlerinde yaşıyor bu.
Evet abi. İnşallah müşterisini alıcısını bulur.
Aynen aynen.
Tamam abi, teşekkür ettik abi.
Ben teşekkür ettim abi.
Hayırlı pazarlar abi sana.
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Altı yapın hoca bunu.
Evet abi, pazarlık var.
Ayıp oluyor. Vallahi ben öyle demedim. 6,5 verdiyse abi.
Hoca efendi yapma böyle.
6,5 verdiyse abi.
Abi bu abilerin arasını bulun bakalım ya.
Hoca hayırlı olsun. Kamera açıldı.
7 lira.
Kamera gelmişken tamam gayrı hoca.
Alana satana 6,5.
Sadece 6,5 vermem. 6,5 vermem.
Hoca vereceğim mi? Vereceğim.
Hoca gel sana bak yapma böyle ya.
İkinizi beraber hoca yapma.
Tamam tamam, hayırlı olsun.
6,5.
Hoca alttan yukarı çıkamam.
Al.
7 lira ya.
Aa.
Abi ikinize bir şey yapacağım.
7 lira.
Ortaya.
Şaban abi bir çol kemik diyor ya.
Ya tamam da 6,5.
Çok ayıp oldu ben.
Alana satana 6,5.
Altı altı hoca.
Tamam ben böyle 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 böyle.
Hoca.
Hoca yapma hocam, ikiniz de aykırı mı?
7,5 dedim, 7 lira.
Tamam da ortanız arkadaş 6,5 bunu yapacağız.
Hayır gördüm.
Hoca bir kere mal var sana ya.
E vereyim ha. Hep vereyim ben sana.
6,5 lira bu adama. Hoca.
6,5 vermem ya. 6,5 sana vallahi vermedim ya. Vermedim ya.
Ya yapacağız ama orası çekecek.
Vermedim ya.
Ona vermenize buna yok kurtarırız hocam.
Abi çık biraz daha.
Hayırlı olsun diyorsun.
Çık biraz daha sen de.
Hoca
İbrahim al şunu.
6,5.
altı edecekse diyor bizim.
İbrahim bırak öyle bırak öyle lafı ya.
Zorlamaya. Zorlamaya.
7 lira.
Aa hoca.
İbrahim sen de çok iyi.
Zorlamaya.
6,5 alana satana bu.
İbrahim al.
Aa çıkmaz Şaban abi.
İbrahim al.
Hoca zorlamaya. Olacaksa hayırlı olsun şurada.
Zarar ver.
Hadi gari be.
Zarar.
Hadi hoca efendi be.
Hadi hocam.
Hoca.
Hadi hoca.
Hoca
Hadi hayır çıksın.
Zarar ver.
6,5 canım ha.
Hadi hoca. Hadi.
7 lira.
Yok hoca.
Hayır çıksın be.
Buradan yukarı çıkmıyor bak.
Al şunu.
Hoca mal 6 lira. Hayırlı olsun mal bizim.
6 lira veremem.
Hadi be.
Hoca.
6 lira zarar ver.
Kardan zarar ediyor hoca, yapma böyle ya.
Ne zarar? Alıştan zarar ediyor abi. Tamam hayır hayır.
Kardan zarar ediyor hoca.
Hadi ikinizin işi 6,5 yapın hadi İbrahim sen.
Aa Şaban abi işine bak.
Biriniz A, biriniz A nasıl olsun?
Yıkar bizi bu iş. Aa hoca.
İbrahim bak iyice bak. Bak iyice.
Baktım bana sabahtan beri bakayım. Hoca hayırlı olsun ya. Mal düşün.
Zarar ver.
Hoca efendi yapma böyle.
Hoca 6,5 çıkar hoca.
Hadi.
Kurtarmıyorum abi.
Kardan zarar ettim hoca.
Kurtar kurtar hadi 6,5.
Alıştan zarar lan.
Hoca 6 lira diyor, hayırlı olsun be. Ulan bu bölgenin hocası değil ha.
Hayır gör tamam.
Yok hoca be. Çıkmadı.
Olmadı abi. Olmadı mı abi?
Olmadı be. Hoca göçecek geri, hoca geçecek geri.
Hadi 6,5 kaylan hadi sen.
Geri götürecek.
Hoca geri götürecek.
Fiyat ağır geldi.
Ağır gelir. Bilal çok kazanma alışmış bunlar.
Hoca.
Ha.
Binden aşağı çalışmaz.
Hayırlısı olsun abi.
Aldın mı?
Sağlık olsun.
6'ya bizim hoca. Hayırlı olsun. Kamera açmış kardeşim. Yok.
Evet abilerimizin pazarlık yaptığı düve bu. Arkadaşlar düve abi biz 7000 lira istiyor. 6 lira verdiler, olmadı. Pazarlık hayırlısı olsun.
Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hayırlı pazarlar.
Sağ ol abi.
Ne getirdik pazara?
Abi bir tane kurbanlık inek aldık, yerli inek.
İnek aldık maşallah. Bu inek sarı inek mi?
Sarı inek abi.
Ne diyorsun buna fiyat?
Abi 5600 lira.
5600 diyor. Kurban oluyormuş mu bu yaşı? Tutuyor mu kurbana?
Yaş tutuyor abi, inek abi.
Maşallah. Geçelim abi.
Bir de abi şurada bir inek.
Geçelim abi. Bu mu? Bu hayvan da senin.
Evet abi. Vay onu benim abi.
Buna ne diyoruz abi fiyat kardeşim?
Buna abi 7,5 lira diyorsun.
7500 lira diyorsun. Bunu alacağım bunun cinsi.
Evet abi.
Hoşteyn mı?
Alacağım hoştan.
Maşallah. Buzağısı var mı?
Hoştan biraz. Buzağı abi var. Kız buzağı.
Buzağısı da var. Dişi mi buzağı?
Dişi abi. Bir de abi şurada bir ineğimiz var.
Ne diyoruz buna fiyat buzağılı?
Buzağlı abi 8.000 lira.
8000 diyorum.
Aynen öyle.
Kaçıncı doğum bu inek biliyor musun? Yaşı nedir?
Abi 2'ye doğma.
2'ye doğma mı?
2'ye doğma abi.
Doğrudur. Başka var mı hayvan?
Bir de bu var.
Bir de bu var. Buna ne diyorsun kardeşim?
Buna abi 8500 lira diyorsun.
8500 lira diyorsun. Bu ne? Bıçaklık mı bu?
Bu bıçaklık inek abi.
Bıçaklık inek. Maşallah. Bunun ırkı bu da hoşteyn galiba.
Evet abi hoştan. Hoştan ben istedim.
Nasıl pazar hareketli mi?
Abi pazar bozuk ya.
Pazar bozuk mu?
Evet abi mallar satılmıyor.
Satılmıyor. Fiyatlar düşük, alıcı yok.
Fiyatlar düşük.
Alıcı yok.
Alıcı yok.
Yem fiyatları pahalı mı?
Yem fiyatları abi uçuk yani.
Ondan mı olmuyor müşteri?
Zaten abi yem fiyatları uçuk olduğundan mallar alınmıyor.
Aynen.
Satılmıyor.
Hayırlısı olsun bakalım. Hayırlı pazarlar sana.
Sağ ol abi.
Kolay gelsin.
Hayırlı pazarlar abi. Görüşürüz abi.
Evet, burada da abimizin hayvanları var. Abi selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Hayırlı pazarlar abi.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Abi bu beyaz danaya ne diyor? Şu gördüğümüz dana.
9 lira dedik.
9 lira dedin.
Evet.
Irkı ne abi bunun?
Mandafon.
Mandapa mı?
Mandafon.
Bu kurbana çıkıyor mu bu?
Kurban olmuyor.
Olmuyor mu?
Kurban olmuyor.
Maşallah. Bu kara da senin mi abi?
O da benim.
Bu da dana galiba.
O da dişi.
Dişi mi bu, düve mi bu?
Dişi düve.
Buna ne diyorsun abi?
Ona da 9 lira diyorum.
Buna da 9 diyorum. Bunun ırkı ne?
Onun ırkı da mandafon.
Bu da mandapa.
O da benim. O şavrele kabak.
O kaç para abi?
O 10 lira.
10 lira.
10 lira.
O kurban oluyor mu?
Olmuyor.
Olmuyor. Hiçbiri kurban olmuyor. Bunlar damızlık, besilik, tercihe göre.
Kurban olmuyor. Bu damızlık. Damızlık. Besilik. Tercihe göre.
Nasıl satış var mı?
Yok. Soran yok.
Pazar durgun.
Soran yok.
Soran yok abi.
Yok.
Bunların abi ağırlık ne gelir tahmini? Canlı ağırlığı böyle bu şekilde 350 gelir.
350 gelir.
Karşıdaki
400'e yaklaşır.
o 400'e yaklaşır.
Evet.
Maşallah hayvanların güzel abi. İnşallah satarsın diyelim.
İnşallah.
Hayırlı pazarlar abi sana.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Evet arkadaşlar, bir hayvan pazarı videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle Havran hayvan pazarındaydık. Bugün günlerden Perşembe. Havran'ın da büyükbaş sadece pazarda bulunuyor.
Bugün büyükbaş fiyatları hakkında, kurbana aday hayvanlar hakkında size fiyatları hakkında bilgiler almaya çalıştım. Güzel pazarlıklar çekmeye çalıştım. İnşallah videomu beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, size pazar yerinden kapanış yapamadım. Kameramın şarjı bitmişti. Şu an başka bir yerden videonun kapanışını yapıyorum. Bu şekilde yani pazar biraz durgundu yine açıkçası. Çünkü 2 aydan beri bizim pazarımız kapalıydı. Şap hastalığından dolayı pazarımızı kapatmışlardı. Bu 2 ay sonucunda da tabii pazar bundan olumsuz etkilendi. İlk haftalarda daha kötüydü ama yavaş yavaş düzeliyor pazarımız. Bundan sonraki haftalarda da daha iyi olacağına inanıyorum. Yani videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu burada kapatıyorum. Videoyu kapatmadan önce de sizlerden ricam kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olmanız. Sizlerin desteği benim için önemli arkadaşlar. Bunu da tekrar tekrar söylüyorum. Kusura bakmayın. Yani bunu hatırlatma babında söylüyorum. Yeri geliyor ben bile videoları, izlediğim videolara beğenmeyi veya kanallarına abone olmayı unutuyorum. Yani bu şekilde bir başka hayvan pazarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.